iki bin yirmi beşin başında taş evimiz böyle görünüyordu. İnternetten bulduğumuz usta Diego'nun geliyorum demesiyle biz de taş evi boşaltmaya başladık.
Gel en sevdiğim gel. Bunu büyük ihtimalle tutmayı planlıyoruz.
Diego'yu biz pencere deliklerini açsın diye tutmuştuk. Tabii pencere deliklerini açmak için önce odaların sökülmesi gerekiyordu. Onu da ben yaparım dedi. Yaptı. İki gün boyunca bu işi bitirdi. Sonra bir daha kendisinden haber alamadık. Ta ki bir ay sonrasına kadar.
Burada artık hiç duvar falan kalmadı. Komple ayırdık. İnanmıyorum. Hoş geldin.
Tabii ki iki bin yirmi beşte başka bir şeyler daha oldu. Ama onu sona saklıyoruz.
Pinça, sen de hoş geldin.
Baktık Diego'nun geleceği yok. Biz de kendimiz yapmaya başladık. Tabii buna başlamak için de bir takım hazırlıklar yapmamız gerekiyordu. Tamam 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 yukarısı açılıyor, çatı yükseliyor. Böyle durayım. Çatıyı içeriden ve dışarıdan puntallerle destekledik. Sonra da dua etmeye başladık başımıza bir iş gelmesin diye.
Woohoo!
iki, üç. Çok güzel.
Harika.
Sonra Diego bir ara geldi ama yine kayboldu. Ön cephenin pencere delikleri bittiğinde evimiz dışarıdan böyle görünüyordu. Önce evi içeriden temizlemeye başladık. Çatıya ve duvarlara basınçlı su sıktık. Duvardaki kireç, sıva ne varsa onları söktük. Aynı şekilde bacanın dışındaki sıvaları da çıkarttık.
Hoş geldin.
Tavan kuruduktan sonra bir de zımparaladık tavanı. Yeğenimizin de gelmesiyle onun da keyif alacağı bir iş bulduk ve duvarların arasını doldurmaya başladık. Arka cephenin pencerelerini taktık. Zeminin çürük tahtalarını sökmeye başladık.
Bazıları çok inatçıydı. Sıra evin kirişlerindeydi. Bazıları üç metre duvara gömülü, bazıları boydan boya altı metre iki duvara birden gömülüydü.
Ben de aşağısın. Gidiyorum. Gidiyorum.
Bu yüzden de çıkartabilmemiz için kesmemiz gerekti. Sonra zemin için sipariş ettiğimiz tahtalar geldi. dört buçuk ton tahtayı beş seferde römorkla yukarı çektik. Hepsini boşalttık. Tek tek taşıdık.
Git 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 düz git. Tamam. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Tabii yeni zemini yapabilmek için yeni bir konstrüksiyona ihtiyacımız vardı. Direkleri koyabilmek için alt katın zeminini de sökmeye başladık. iki yüz kiloluk taşları kırmak hiç kolay olmadı. Çıkartmak çok daha zordu. Bu noktada da komşuların yardımına başvurduk.
Şöyle şu ucu kır kırmaz bir şey bırak. Heh, çok güzel.
Muhteşem.
Çıkan taşları da eski yolumuzun devamı gibi ortadaki açıklığa yerleştirdik.
Hoppa. Harikasın.
Bittiğinde de çok güzel bir zeminimiz oldu.
Çok iyi.
Geç.
Hayatımızda ilk defa harç karma makinesi de kullanmış olduk böylece.
Kova çok ileride duruyor.
Bu harcı da direklerin altındaki destek ayakları için kullandık.
Döküyorum.
Yes.
Betonların tam anlamıyla sertleşip yük taşıyacak hale gelmesi tam yirmi bir gün sürdü.
Ne biçim kova ya?
Eh işte.
Çok sert değil mi ya?
Karıştırırız hemen.
Tamam.
Ve bunun sonunda da zeminimizi tek tek yapmaya başladık. Kirişlerden sonra da üstüne alt döşemeyi sermeye başladık. Bazen vida, bazen çivi.
Bunun üstüne atalım. Wow. Wow. Açıldı.
En sonunda evin girişini bırakmıştık. Onun da tahtalarını söktükten sonra ve yeni zemini yaptıktan sonra zeminimiz tamamen hazır oldu. Ön cephede sabitlemiş olduğumuz pencerelerimizin yanlarına taş ördük. Olası bir yağmura karşı ilk katman boyalarını da sürdük. Antika ve bir şaheser olan bacamızı baştan yarattık. On yıllardır kapalı olan bacamızı nihayet açtık. Tam da bunun akabinde anlaşmış gibi sobamız geldi. Ve tabii ki yine komşuların yardımına başvurduk. Hep birlikte sobamızı yerleştirdik ve kibriti çaktık.
Belki onlarca yıl sonra evin bacasından tekrar duman tütmeye başladı. Yine ahşap lazım oldu. Yine kerestecinin yolunu tuttuk. Kenara köşeye atılmış acayip güzel parçalar vardı. Hepsini topladık, eve getirdik. Ve bunları pencerelerimizin pervazlarında kullanmaya karar verdik.
İyi misin?
Biz ilk pencereyi yapana kadar yıl bitti.
Abi ben de arkadan sıkacağım, beni de çekiyor.
Siz de hikayenin bu kısmında kaldınız. Bundan sonrasında iki bin yirmi altıda hep beraber göreceğiz.
<laughs> İyi misin?
Ayağım takıldı şuna.
Al sana kilitli pedal. <laughs>
Bunlar bir şey değil.
Bir şey yok. Tabii ki sürekli ev işleriyle uğraşmadık. Her fırsatta yaşadığımız coğrafyanın tadını çıkardık. Bunu da bu sene en çok elektrikli bisikletlerimizle yaptık. Benimki Haibike. Üzerinde Bosch motoru var. Birkaç modu var ama ben hep turboda kullanıyorum. Sanmayın ki bütün işi o yapıyor. Yine de epey pedal çevirmek gerekiyor. Ama en azından bizim evin yokuşunu artık zorlanmadan çıkabiliyorum. Fatih'inki ise Raymond. Onun da bir sürü modu, otomatik vitesi filan var. Başlarda sadece köye gidip gelmek için elektrikli bisiklet mi alsak diye düşünmüştük ama etrafımızdaki güzellikleri düşününce neden E M T B almayalım dedik. Vallahi yalan yok. Bu sene hayatımızdan arazide motosiklet sürmeyi çıkardı.
Motosiklet demişken.
Bu sene bir de yeni bir motorumuz oldu. Dünya turu zamanı Alplerde yaşayan motorcuları görüp iç çekiyorduk. Biz de böyle bir yerde yaşasak kesin naked veya racing motorumuz olurdu diyorduk. Bizim buraları İsviçre Alpleriyle kıyaslamak doğru olmaz tabii ama yine de şu enfes yolların ve manzaraların tadını çıkarmak gerek. Evet, artık yeni bir motorum var. Husqvarna Svartpilen dört yüz bir. Böyle, böyle bir giriş yapınca sanki dünyanın en iyi motoruymuş gibi oluyor ama beni çok heyecanlandırıyor. Neden bu motoru aldım? Oradan başlayayım. Daha doğrusu bana neden bu motor hediye alındı? Öyle gireyim. Ben motoru çok beğenmiştim. Türkiye'de test etmiştim. Neden beğenmiştim? Çok hafif. Gücü yeterli. Ama bir yandan da dört yüz C C'lik. Böyle ağır bir motor olmadığı için ittirmesi, kaktırması, bir yere sokup çıkarması, binip inmesi kolay. Çok pratik gelmişti. Tasarımına bayılmıştım. Ee, biraz değişti tasarım ama ben özellikle iki bin yirmi üç senesinin tasarımını çok seviyorum.
Ee, ve bu motoru burada İspanya'ya geldiğimizde K T M'lerimizi bakıma götürdüğümüzde gördüm. Yani bu herhalde bir, bir sene önce falan oldu. Bayide duruyor. iki bin yirmi üç yılından kalmış. Fiyatı dört bin sekiz yüz euro. İnanılır gibi değil. Sıfır. Sadece satılmamış ve sevdiğim modeli. Bunu böyle sayıklayıp duruyordum sürekli. Bu arada K T M'ler hala duruyor. Satmadık hiçbir şeyi. Tuğçe bana doğum günü hediyesi yaptı bunu. E, güzel bir hediye oldu benim için. Böyle oyuncak gibi kullanmak için aldık. Yalan yok. Burada çünkü yedi yüz doksana binmek, inmek işte ağır, ne bileyim büyük. Köyün içi zaten küçük, bir yere sokup çıkarmak falan böyle çok üşeniyordum motora binerken. Böyle bir şey arıyordum kaç zamandır. Tabii ki yani tek motor olsaydı herhalde bunu almazdım. Yine, e, böyle adventure gibi bir şey alırdım ama, e, bu böyle şey oldu işte, köye gidip gelme, evin etrafında yolları görüyorsunuz şahane. Buralarda bir tur atıp gelme falan böyle muhteşem.
Let's go! Bilenler unutamamıştır. Geçen sene doğum günümde gece tam on ikide kapıdan içeri Corcho girmişti. Sokaklarda yaşadığı için sahipsiz sanmıştık ve alıp onu eve götürmüştük. Birkaç gün sonra da sahibi olduğunu öğrenmiştik. Hayvanlara çobanlık ediyormuş meğer bizimkisi. Çalışması için sahibi geri almıştı. Çok üzülmüştük. O gidince biz de başka köpek sahiplenmek istemiştik.
Güzellikler. Minnoşlar. Ay ay. Ah. Isır ısır ısır bak bak bak.
Büyümüşsünüz. Ve bu dünyalar güzeli iki mastif yavrusunu sahiplenmiştik.
Düşmezsin, merak etme.
Veterinere geldik.
Bu tam yürek kılıklı.
Bu da yürek kılıklı.
Open minds in a cage, hungry hearts in a rage, glowing eyes in a daze, turning around in a hurry, hoping you will come along.
Burada göbüşü var. Kocaman.
I'm running as fast as I can, in a desperate need of a plan. It's the work of one little man. I'm fading out from the story. Am I a passionate man?
Aradan çok geçmeden Corcho'nun yine sokaklarda olduğunu ve sahibinin ondan kurtulmak istediğini öğrenmiştik.
I'm fading out from the story. Am I a passionate man?
Hadi hop. Hı.
Hanging on to the glory, day by day if I can.
İpi vereyim mi? Ve böylece hiç planlamamışken iki bin yirmi beşte üç köpeğimiz olmuştu. Haliyle hayatımızın öncelikleri de değişti.
Çok iyiyiz. Kendini bazen Fareli Köyün kavallısı gibi hissediyor musun?
Kedilerimiz bu duruma ilk başta bayılmasalar da zamanla onlar da alıştılar.
Evet. Bugünkü kaliteli aktivitemizde dal ısırmaca, dal yemece var.
Sağlıklı yaşa.
Çok yaşa. Moduna bırakalım.
Çiki. Çok tatlısın. Gel hadi. Bir de Çiki var. Geçen yaz onu ormanda bulduk. Çok kötü bir durumdaydı. Biraz sevgi, biraz da güzel bir beslenmeyle kısa sürede kendini toparladı ve ailemize dahil oldu.
İşte iki bin yirmi beş bizim için böyle geçti.